Hepinize merhaba arkadaşlar. Size, bugün sizler size e, em, size ödev taktikleri vereceğim. Bir, eğer ödevinizi böyle küçük, büyük bir yerde yapamıyorsanız veya odaklanamıyorsanız küçücük bir küçük bir oda yapın. Yani küçük bir oda yapın, orada e, ders çalışın. Sonra odaklanamıyorsanız ve çok ses varsa arkadaşlar, hı, bence iki tane taktik var. Bir, benim dediğim o önceki. İki de e, o benim dediğim şey var yani. E, ay şey diyeceğim. Böyle bir oda yapın küçük çocuklara oyun odası. Siz de bir odaya girip ödev yapın. Yani bu çok mantıklı bence bana göre. Size göre nasıl bilmiyorum ama bana göre mantıklı. Bir daha çekmek istersem çekerim. İsterseniz siz de söyleyebilirsiniz yani bana. Görüşürüz.